ikide yetmişe geldik. altı bin devir çevirdik. seksen, doksan, ikide doksanda kesiyor arkadaşlar. üçe attık. ikide doksanda kesiyor. Ama ikinci vitesi güzel gidiyor. üçte şu an yüz. Dostlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sesim biraz kötü, rahatsızım, rahatsızım biraz, o yüzden affediniz. Bugünkü konuğumuz Toyota Yaris bir sıfır Terra. Tanıtıp test edeceğimiz aracımız iki bin on bir model. altmış dokuz beygir güç üretiyor bu araç. bir sıfır beş ileri manuel vites, otomatiklerde altı ileri kullanmış. Otomatik bir üç sıfır, e, bir üç motor olanları var. Ben bunun dizelini de kullanmıştım. D dört D'si var bir dört ayrıca. Aracımız ama benzinli versiyon. Araçta L P G yok. Bu araç için L P G'ye bence çok da gerek yok. dört buçuk litre ortalama. Daha doğrusu uzun yol dört buçuk litre, şehir içi beş buçuk altı litre verileri var. Araç sahibimiz beş litre ortalama veriyle uzun yol şehir içi karışık kullanıyor. Bu araç zaten tamamıyla özellikle şehir içi için tasarlanmış bir araç. Özellikle hanımefendilerin hoşuna giden bir tasarım. Yol tutuşu olarak ben aracı kullandım. Yol tutuşu olarak ve hızlanma olarak fena değil. sıfır yüzü on beş buçuk saniye. Ama bu araç zaten çok sıfır yüzde, e, bu motorla da iyi veriler veremez. Bunu anlamak, bilmek lazım. Silecekler komple açık arkadaşlar. Böyle gizlenmiş bir şekilde değil. Su fiskiyelerimiz burada. Kaput küçük. Ön tampon özellikle biraz böyle büyük ve şişkin duruyor. Logomuz burada konumlandırılmış. Aracımızda sis farı mevcut değil bas pakette. Farlar bu şekilde sempatik duruyor. Çamurluklar görüyorsunuz küçük. Ve çamurluklar plastik olduğunu söyleyelim. Lastiklerimiz yine araç için ideal ölçülerde. E, koltuk tamakları çift renk gri. Kapı hissiyatımız bu şekilde. Aynalar araç için gayet ideal, büyük. E, A sütunu kalın olduğu için içeride göreceksiniz. Kalın olduğu için A sütunu biraz görüşü köreltiyor. Buraya ne kadar kelebek cam koysa da çok bir faydası yok. Etrafını dolandığımızda arka farları görüyorsunuz. Yine küçük, sempatik. Bagaj olarak çok ideal bir araç değil. iki yüz elli litreye yakın bir bagajı var. Görüyorsunuz. İçinde şu an malzemelerimiz var. E, koltuğu ileri geri yaptığınızda bagajı da genişletebiliyorsunuz. O özellik de var. Koltuk yine buradan bu şekilde arkadaşlar çektiğinizde yatabiliyor. Bagajımız bu şekilde tuşlu açılıyor. Yine bagaj buradan kilitlenebiliyor. Logomuz burada. Sileceğimiz bu şekilde küçük arkadaşlar. Üzerinde de bir antenimiz var. Normalde bu çubuk anten ama kırılmış. Şu an antensiz. Radyo çekmesinde bir sıkıntı yok. Depo kapağımız da burada arkadaşlar.
Aracın içini açtığımızda e, sempatik bir malzeme bizi karşılıyor. Farları kapatalım etmesin. Buralarda kapı fanzotları bez arkadaşlar, kumaş. Yalnız altı sert plastik. Kollarda görüyorsunuz kalite hissiyatı güzel kapı kollarında. Otomatik ayna var, elektrikli. dört cam otomatik. Buradaki gözler çok küçük, yetersiz. Ancak onu nasıl gidermiş Toyota Yaris'te. Buraya bir şişelik koymuş. Sonracığıma yine buraya bir şişelik koymuş. Çift torpido var görüyorsunuz. Fena değil. Bu malzemeler sert. Burada bir torpido daha var. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Direksiyonumuz küçük ve sempatik. Direksiyonda ses kumandalarımız var. Ayna ayarlarımız burada. Kapı kilit, cam kilitlerimiz burada. Ayrıyeten şuradan da açalım. Burada yine bir torpido var. bir, iki, üç torpido. bir, iki şişelik. Ayrıyeten burada bir mekan var. Ee, nasıl diyeyim size? Göz var. Yine buralarda bir sağda, solda bir de sağda göz var. Araç için bence yeterli. Buraları görüyorsunuz böyle geliyor. Oturum olarak da şöyle baktığınızda gerçekten güzel. Bu arkadaşlar bas pakette e, dijital gösterge mevcut değil. Manuel bu şekilde bir gösterge var. Ee, burada bakın müzik sistemimiz bu şekilde. Arka silecek buradan kullanılabiliyor. Burada dörtlü flaşör tuşumuz var. Burada bakın radyo ayarımız var arkadaşlar. Otomatik kontrol. Burada yine passenger, yolcu airbag iptal edildiğinde onun ışığı var. Burada bakın ışık tabii ki yok. Güneşlikler bu şekilde. Çift ışık koymuş arkadaşlar. Hem yolcu için hem sürücü için. Bu da güzel, kullanışlı bence. Aynamız zaten normal. Kararma falan yok. Direksiyona bakalım. Direksiyonda yükseklik ayarı var. Oo, derinlik de var. Güzel. İkisi de var ama çok yetersiz. Derinlik ve yükseklik arkadaşlar çok yeterli değil. Yine bakın şuralarda göz var mı diyorum. Burada yine bir göz daha var. O da güzel bence. İnelim araçtan. Görüyorsunuz buradan depo kat açma kapağımız var. Koltukta buradan arkadaşlar yükseklik ayarımız mevcut. İleri geri yine manuel bir şekilde yapıyorsunuz. Zaten araç donanımlı bir araç değil. Ön kapı sesine bakalım. Ön kapı sesi de fena değil. Orta yani. Çok iyi değil. Arkada yine öndeki kumaş malzeme devam ediyor. Cam indir kaldır burada. Burada yine şilikler fena değil. İdare eder. Ee, buralarda yine kafalıklar yükseltilip alçaltılabiliyor. İki kişi için ideal arkadaşlar. Arkada üç kişi yolculukta zorlanabilir. Aracın içine bindiğimizde de Şöyle bakıyorsunuz, diz mesafemiz fena değil. Bu sınıf bir araca göre. Baş yüksekliğine bakıyorsunuz. Gayet rahat ve yeterli oturuluyor. Bence güzel. Ön tarafı şöyle çekelim. Ön tarafta da e, güzel bir manzara var. Görüş güzel ama dediğim gibi şu A sütunları var ya, bunlar gerçekten kalın olduğu için Japon araçlarında genelde kronik zaten sorun bu. Biraz görüşü daraltıyor. Yine arka için buraya ortaya bir aydınlatma lambası konulmuş. Koltuklar bu şekilde arkadaşlar. Yine kumaş arkada devam ediyor. Bakın şunu şöyle yatırabiliyorsunuz. Yatırıp yatırdığınızda koltuk böyle ileri gidiyor. O zaman da bunu böyle arkadaşlar açıp buradan kullanabiliyorsunuz. Evet, şuradan tekrar sert bir şekilde şey yapmak gerekiyor. Oturdu. Arka tarafta bu şekilde. Arkada klima menfezi falan tabii ki yok araç sınıfından dolayı. Yalnız oturum güzel ve tavan yüksek. Burada yine askı falan konulmuş buralara. Yani bence dıştan da güzel bir araç. Bir de yol testimizi yapalım bakalım. Yol testimizde e, memnun kalacak mıyız araçtan, onu görelim. Evet arkadaşlar, bir sıfır Toyota Yaris'i teste çıkıyoruz. Demiştim beş ileri manuel. Şu hoparlör grubunda söyleyelim. Buradaki tweeter'lar da fena değil. Güzel şık duruyor. Bu arada Kocaeli Yalova bölgesinde de yağmur var. Bakın şu an çukur geçişlerimiz var. Çukur geçişlerinde araçta ses yok. Süspansiyonlar güzel. Sert bir süspansiyon var ama güzel. üç bin beş yüz devirde otuz yaptık bir de. Basıyoruz. İkinci viteste dört bin devirde altmış. üçe aldık. Devir tabii ki çabuk yükseliyor motor küçük olduğu için. üçte dört bin beş yüz devirde doksan yaptık. dörde aldık. Trafik biraz yavaşlayacak. Aracın motora göre gidişi gerçekten güzel. Hızlanmalar tabii ki on beş buçuk saniye uzun bir süre sıfır yüz için ama güzel bence. Ön camın büyük olması da ferah tutuyor aracı. Ben direksiyonu bu arada hep aşağıda severim arkadaşlar. Aşağı seviyede de bu kadar. Direksiyon tam kucağınızda duruyor.
Yani şu an doksanla gidiyoruz. beşe atma ihtiyacı duymadık. Burada da şey var. Kurallara zaten uyuyoruz malumunuz. Yani araç fiyat performans anlamında özellikle şehir içi kullanım yapan arkadaşlar için ee, karşılayacak bir araç, ihtiyacı karşılayacak bir araç. Bakın şu an şurada görüyorsunuz. Şu sağ tarafta da şeyi gösteriyor arkadaşlar. sıfır, e, yüz kilometre yakıtı gösteriyor. Bakın şu an tabii sıfırda. Bakın soldakinde şu an altı nokta yedi veriyor ortalamada. doksan yedi kilometrelik yol kalmış. Ortalama yirmi kilometre hız yapılmış. Bayağı şehir içi kullanmış araç. Araç şu an yüz elli bir bine doğru gidiyor. En son sıfırlama iki bin iki yüz doksan kilometre önce yapılmış. Yani görüyorsun şu an on bir gösteriyor ama bu ortalamada altı litreyi bununla göze alacaksınız. altı litre de çok iyi bir değer. Yani araç evet küçük ama dört yüz elli kilo bir aracın taşıma haddi var. Yani dört kişi ideal bir yolculuk edecek şekilde araç. Çantanız fazla yoksa. Ee, ağırlık da tam olarak dokuz yüz seksen kilogram. Ha, bir ton diyelim. Ee, buna göre de bu aracın bu motorla yakıtı bence gayet iyi. Bir de çok masraflı bir araç da değil arkadaşlar. Ee, baskı balata derdi de yok. Hani yarı otomatiklerde bunda baskı balata değişim falan oluyor. O da tabii ki olacak. Yani bu, e, bunu insanlar yarı otomatikten kaçıyorlar bazen ama bu da bir bakım maliyetidir. Olacaktır. Bunda o derdiniz de yok. Uzun kilometreler baskı balatayı iyi kullanırsanız götürür sizi. Ee, bu tip küçük motorlu araçlar yokuşta özellikle benim tavsiyem el frenine kaldırın. Baskı balataya fazla yük vermeyin. Şimdi bakın üç bin beş yüz devirdeyiz. Ee, dışarıdan tabii ki ses alıyor araç. Yol sesi var. Rüzgar sesi de var. Ama rahatsız edici bir gürültüsü yok. Artık beşe atalım değil mi? yüzü geçtik. Vitesler çok yumuşak arkadaşlar. Vites geçişlerini dört yapalım. Araçta A B S var arkadaşlar. Yolda bayağı yağmurlu bu arada. Lastikler de fena değil demeyelim, fena değil, kötü yani. Değil mi kardeşim? üç yılın üçüncü yılında. A sütunu söylemiştim. Görüşü köreltiyor. <coughs> Bir nebze kelebeklerle hafif bir düzelme var. Evet, şimdi mesela diyelim uzun yoldayız. beşe attık vitesi. beşinci viteste üç bin devirdeyiz. yüz kilometre. Bakın böyle gittiğinizde şu an anlık yakıta bakın. üç bin devir. doksan yüz. Hız sabitleyici yok araçta. üç nokta sekiz. Velev ki beş litre yakın, dört litre yakın. Yani gayet uzun yol içinde yoracak, üzecek bir araç değil. E, maksimumumuz yüz elli beş kilometre göstermesine rağmen bunu zaten dünya standartlarına ve lastik boyutlarına göre hesaplıyorlar arkadaşlar. Bu araç yüz doksanı da görüyor. Ama tabii o hızlar için uygun mudur? Bence değildir.
yüz elli yüz altmış kilometreler için bence güzel, ideal bir araç. Uzun yolda da sizi üzmez. Böyle beş litrelerle gidersiniz yani. Direksiyon hissiyatları güzel. Size direkt cevap veriyor. O konuda da iyi olduğunu söyleyeyim. Araç gerçekten hoş kullanım açısından da. Ve şu mesafe, evet, önü küçücük böyle turşu ya, ufacık tefecik içi dolu turşu diyorlar ya, aracın içi geniş zaten. Ön kaput mesafesi çok küçük gözüküyor ama şuradaki torpido mesafesine şöyle baktığınız zaman da böyle çok aşırı küçük, minyon tipli bir araçta oturduğunuzu hissetmiyorsunuz ve araç biraz daha yüksek duruyor. Bu kasa gerçekten Yaris yıllardır üretiliyor. Yanlışım olmasın iki binden beri ya da doksan dokuzdan beri üretiliyor. Ee, bu kasayı da ben zaten sempatik bulduğum, buluyorum. beşteyiz. dörde attık, bakın sıfır litre yine göreceğiz. Bunu da videosunu çekmiştim arkadaşlar. Yokuş inerken gaz vermezseniz aracınız yakıt yakmaz. Bunun da şortunu çekmiştim daha önce. Şimdi dönüşlerde bakıyoruz. Şimdi araç zaten küçük. Küçük olduğu için şu dönüş dairesine de bakalım arkadaşlar. Direksiyon yumuşaklığı güzel. Hidrolik direksiyon var. Elektrik kumandalı değil ama hidrolik. Bakın. Bir de basınca bir otuza kadar çıkıyor. Evet. Araç genel olarak beğendim arkadaşlar. Ee, videolar bu şekilde devam edecek. Bir de ilave şeyi söyleyeyim. Şu el frenine bakın. Şey var. E, krom kaplama var. Bu da orijinal. Bakın el freni de iyi. Güzel tutuyor. Bir de burada bir A U X girişimiz var. Bunu kullanıyor mu kardeşim?
Kullanılıyor.
Çalışıyor değil mi?
Evet, çalışıyor.
Bir de bir A U X girişimiz var burada. O da güzel. Ee, bugün de bir sıfır Yaris'le beraber arkadaşlar. Ee, sizlere hayırlı günler, iyi günler diliyorum. Şimdi şöyle bir hızlanalım bakalım eğer yol müsait olursa. Onun tamamında da videomuz bitecek zaten. ikide yetmişe geldik. altı bin devir çevirdik. seksen, doksan, ikide doksanda kesiyor arkadaşlar. üçe attık. ikide doksanda kesiyor. Ama ikinci vitesi güzel gidiyor. üçteyiz şu an. yüz. Evet. yüz yirmiyi gördük işte. dört bin devir yaptık. Kesiciye henüz girmedi araç. yüz otuz yaptık. Güzel. Devam ediyoruz. yüz yirmideyiz. Arkadaşlar yol durumu çok müsait değil. Böyle kalacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.